Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, şey, onun ismi nedir arkadaşlar ya? CapCut'ta nasıl bir şeylere hareket ederiz onu yapacağım. Ama bilmiyorum, ben de hayatımda ilk defa yapacağım. Ha bu arada birçok kişi soruyor. Şu Ege Offroad'da çektiğin ne? Arkadaşlar işaretliyorum. Bir dakika. Ege Offroad. Bir dakika. İşaret. Şöyle basayım. Arkadaşlar Ege Offroad bu. Şuraya okla da göstereyim. Ege Offroad'ımız bu. dört çarpı dört, hatta dur. dört çarpı dört Offroad Simulator üçte. Oyunumuz budur. Neyse, ilk önce CapCut'umuza giriyoruz. Kap, CapCut mu desem, CapCut mu desem, işte benim deyişim CapCut. Ha, bu arada kart açılışı da istiyorsanız abone olup like atmayı ve yorumlara kart açılışı açar mısın diye yazmayı unutmayın. Bayağı bir yani bakın ilk Ege Offroad'ım ve ilk Ege Offroad'ım ve ise son Ege Offroad'ım. Neyse. Çıkalım. Yeni proje. Fotoğraflar. Arkadaşlar arıyorum, ben bir arayıp geleyim. Ha, arkadaşlar burada aklıma benim gelmedi. Şu. Ee, bazen sonunu bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakika tekrardan. Arkadaşlar şimdi bazen videonun sonunda cap, CapCut yazısı çıkıyor. Yani cap, CapCut veya CapCut diyelim. Buradan varsayılan bitiş ekle. Hemen göstereyim. Varsayılan bitiş ekle. Bakın burada bu açık. Yeni gelen, yani yeni uygulama, yani yeni CapCut indirenlerde burada bu açık. Buradan e, o tuşu geriye yani basın ve bitiş kaldırsın mı? Tutman çıkar. Çıkar deyin ve varsayılan bitiş ekle. E, buradan tekrar üzerine basıp yapabilirsiniz. Sonra tekrar basıp kapatmak isterseniz tut deyince bu olur. Çıkar deyince bu olur. Ben çıkaracağım. Çıkaracağım. Ee, şimdi şöyle bir fotoğraf indirdim Google'dan. Şimdi şöyle biraz yükselteyim. Arkadaşlar buradan metin. Metin ekle. Ve buradan ee, ne yazsam?
Bir dakika. Ben yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yazdım canım Türkiye'm. Sonra efektler dedim. Buradan bin yani bin demeyeyim de farklı farklı efektler var. Ben buradan hep şunu koyardım. Yani koyarım ama şimdilik bunu koyacağım. Şöyle alta koyayım. Az bir şeycik küçülteyim. Yani daha doğrusu şuraya koyayım. Hazır dedim. Şimdi şöyle videonun başlangıç ve bitişine getirdim. Şimdi şöyle tıklayın üzerine ve şurada bir tuş var. Ona Aa, dur bir dakika. Ona tıklayın. Tıkladım. Şuraya sürükleyin. Üzerine tutup sonra bir daha tıklayın. Şuraya getirin. Ve sonra bir dakika uzalt, uzaltayım. Ve sonra orada da şöyle bitirin. Şimdi arkadaşlar izleyelim. Aa. Heh, bakın. Abo, ben çok kötü yapmışım. Ben güzel bir tane ben güzel bir tane yapıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koydum. Getireyim. Tıklayayım. Alta getireyim. Biraz getireyim. Ve sonra isterseniz başlayalım. Artı dedim. Sonra şuraya getirdim. Sonra şu af. Sonra bir daha şuraya getirdim. Bakalım. Bakın. Canım Türkiye'm gidiyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ege ile kalın, mutlu kalın, gülmeyi unutmayın.